Multimedya dünyasından hepinize merhaba. Aracımız 2017 model Dacia Duster. Bu aracımıza ithalatçısı olduğumuz mynavin marka T5 işlemcili 2 GB RAM, 32 GB dahil hafıza, 8 çekirdekli olan multimedyamızın montajını bitirdik. Multimedya montajı yapılırken herhangi bir şekilde kesme biçme işlemi söz konusu değil. Direksiyon kumandanızı yine aktif bir şekilde kullanmaya devam ediyorsunuz. Aynı zamanda çerçevemizde birebir araca uyumlu olarak geliyor. Cihazımız zaten işlemcisi ve RAM'i sayesinde herhangi bir şekilde donma kasma sorunu olmayan bir cihaz. Burada ana ekranda gördüğünüz gibi müşterimizin isteği doğrultusunda zaten geri görüş kamerası içerisinde geliyor. İsteği doğrultusunda ön kamerada bağladık. Burada sürekli olarak bu görüntüyü görebilir. Dilerse buradan da değiştirip ister ön ister arka olarak görebilir. Yine ben size geri görüş kameramızı da göstereyim. İkisi de QLED kamera. Arkaya zaten her araçta geri görüş kamerası bağlıyoruz. Öne de bağlandığı zaman cihazımızın özelliği sayesinde HD2 Streaming dediğimiz bu uygulama sayesinde USB'ler üzerine kayıt yapabiliyorsunuz ve bu kayıtları da izleyebiliyorsunuz. YouTube, Spotify, Netflix gibi uygulamalar zaten cihazımızda yüklü olarak geliyor. İstediğiniz uygulamayı siz de indirebilirsiniz. Google Maps, Yandex gibi haritaları çevrim dışı ve çevrim içi de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda DSP ses işlemcisi sayesinde standart hoparlörlerinizden daha kaliteli bir müzik sesi alabilirsiniz. En çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi de Apple CarPlay ve Android Auto. Bu özellikler zaten bütün cihazlarınızda kablosuz olarak kullanılabiliyor. Genel olarak anlatacaklarımız bu kadar. Ankara, Antalya, İstanbul ve İzmir'de mağazalarımız mevcut. Ürünlerimizi test edip satın alma imkanına sahipsiniz. Türkiye'nin birçok ilinde de bayi ağımız var. Instagram ve YouTube hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.